Bir hafta, iki hafta buraya geleceksiniz, bir şeyler öğreneceksiniz. O ablalar size yol gösterecek, sonra da hediyelerinizi takdim edecekler, tamam mı? Bugün atılacak temel şehrimizin geleceğini kurtaracak hem mahalle evi hem kreş duygusu bende onu yeşertiyor.
Yani okuyacağız orada, oyun oynayacağız arkadaşlarımla. Spor yapacağız, müzik falan açacağız, öğreneceğiz. Her şeyi öğreneceğiz orada.
Sayın Başkanımızın son derece vizyoner olarak ortaya koyduğu projelerini tek tek hayata geçirmek her şeyden önce büyük bir gurur ve heyecan veriyor bana. Çünkü her bir projenin altının felsefesi var, her bir projenin altı dolu.
Çok daha çocuğumuza ulaşacağız, gencimize ulaşacağız, kadınlarımıza ulaşacağız. Onların hayata daha farklı bakışa erişebilmelerini sağlamış olacağız.
Çünkü her kadın yani hani şey değişik bir şey ister yani spor alanı olsun, dikiş, kadına bir araya gelmek için yani güzel yani.
Kadıköy'de yaşayan bir çocukla Şirinevler'de yaşayan, Bağcılar'da yaşayan bir çocuğa eşit fırsat sağlayabilmek. Bu evler, bu fırsat eşitsizliğini bir anlamda giderebilsin diye her türlü içerikle ve donanımla teçhiz edilmiş evlerdir.
Oyun oynayacağız, resim çizeceğiz, spor yapacağız, okumayı öğreneceğiz. Yani her şey yapacağız.
Çok beğendim. Okumayı öğreneceğiz. Spor da var, ondan da yaparız. Çok güzeldi içeri.
Ben de oğlum var, 5,5 yaşında. Hani onu yazdırmak istiyorum. Tavsiye ederim arkadaşlarıma, çevreme. Yani güzel bir şey böyle bu etkinliklerin olması.
16 milyon için çalışıyoruz.